Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı Orhan Bey'in en büyük oğlu Süleyman Gazi'nin türbesiyle Vatan Şairi Namık Kemal'in mezarının bakımsız ve harap hali vatandaşların tepkisini çekiyor. Türklerin Rumeli'ne kalıcı olarak yerleşmesini sağlayan Rumeli Fatihi Gazi Süleyman Paşa'nın Çanakkale Gelibolu'daki türbesinin bakımsız hali görenleri üzüyor.
Evet, burası Çanakkale Gelibolu'ya bağlı Bolayır beldesi. Şu anda köy ve tabii ki Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa'nın kabri burada ve türbesi de burada. Ve bakımsız kalmış. Hani böyle bir tarihi değere bu kadar mı değer verdiğimizi siz seyircilerimiz için geldik, görüntüledik. İşler acısı.
Vakıflar Balıkesir Bölge Müdürlüğü tarafından bir süre önce onarımı başlatılan Bolayır köyündeki türbe ve bahçede şu anda herhangi bir çalışma yok. Türbenin kapısı da kilit vurulmuş halde. Vatan şairi Namık Kemal'in kabri de türbenin bahçesinde yer alıyor. Trakya Türk Haber ekibi tarafından görüntülenen Gazi Süleyman Paşa ile Vatan Şairi Namık Kemal'in de kabrinin bulunduğu bahçe, bu iki değerli insanın anısına gösterilmesi gereken saygıya hiç de uygun görülmüyor.
Evet, gördüğümüz alan öyle boş bir alan değil. Tabii ki aynı zamanda Gazi Süleyman Paşa'nın kabrinin olduğu yerde Namık Kemal'in kabri de burada arkadaşlar. Ve burası da atıl bir durumda. Ve biraz sonra da size göstereceğimiz bir anıt gibi bir şey yapılmış. Aynı zamanda orası da işler acısı ve tabii ki tarihimize yakışmayan görüntüler bunlar.
Yaşanan ilgisizliğe tepki gösteren Bolayırlılar, burasının bir an önce kapsamlı bir şekilde bakıma alınmasını ve devamlı ilgilenecek bir görevli bulundurulmasını istiyor. Orhan Gazi'nin oğlu Şehzade Gazi Süleyman Paşa, 1352'de Gelibolu'daki Çimpi Kalesi'ni alarak Türklerin Rumeli'ye yerleşmesini sağladı. 1359 yılında av sırada atından düşerek hayatını kaybetti. Süleyman Paşa'nın adı Tekirdağ'ın merkez ilçesine verilirken ilçenin merkezine de at üzerine ok atmasını sembolize eden bir heykeli dikildi.